Evet, selamlar arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Hadi bakalım. Güzel bir oyun olur abi. <clears throat> Aha. Güzel üst seviye çanta. Biz onu alalım ya. Adam var. Aslında her yerde adam var da. Güzel üst seviye kask. Güzel. <clears throat> Aha. O kırılan neydi lan? Ya genellikle şu çatılarda oluyorlar da diyecektim. Gerçi zaten adam var orada. Aa, adam da var lan orada. Güzel. Aşağıda da adam var ya. Bak tam şurada. Hayır ya, molotof attı ya. Arkadaşım bu ne ya? Her yerden sıkıyorlar ya. Lan adam var orada. Lan şansa bak, o adam oraya bakarsa ölür. Abi orada adam var ya. Hayırdır? Arkada da adam var. Güzel. Onu vurduk abi. Var mı başka? Bir dakika abi, ben oradan... Ya bu kadar da olmaz ki ya. Of. Lan arkamı dönüyorum adam.
Lan öl artık. Abi ne oluyor? Oyuna adam geliyor. Orada o. Güzel. Hele şükür be. Lan oğlum ne fight yaptım burada lan ben. Can bile kalmadı. Şuna bak. Bu nedir ya? Güzel de çevirdim yani. Helalim var da. Abi üst üste böyle gelmeyin. Gözünüzü seveyim lütfen. Ben değilsem. Güzel kurt adam. Şimdi gidelim abi, şu kasayı artık açalım ya. Şu işaretimizi de yapalım. Kimse yokken. Aynen. Nice. Güzel. Şimdi adamlar gelmeden gene abi tekrardan fight atmadan hemen gidelim şu kutumuzu açalım. İyi Allah'tan. Kimse gelmedi. Hadi abi güzel bir şeyler ver be lütfen. Şöyle güzel bir şey. Groza olur. Aha Groza olur dedim bak, Groza verdi. Aa P doksan alacağım. Boş ver Groza'yı. Ne oldu oğlum, yine mi adam geldi ya? Lan bir üç x bulamadık ya, şansa bak. Canlama kartını aldık değil mi? Güzel. Şimdi şuradan mermimizi değiştirelim. Ne oluyor? Adam geliyor. Bot mu lan? Botmuş ya. Tamam şimdi şuradan. Aha. Bir daha mı var? Neyse ya, bunlarla uğraşmayacağım. Yani tek kişi için. Ee, şunu at abi. Şimdi şuradan kurt adama bir dönüşelim. Sonra yola çıkalım. Abi adam var orada. Dur şimdi. Hop. Sen ne yapıyorsun? Sen bir yat aşağıya abi.
Aha, bir tane daha var. Şu tarafta. Ha, evin içinde. La yanlış yere attım bombayı. Ne yaptım ben? Güzel. Bu da gitti. Lan oğlum ya, ben niye öyle bir acemilik yaptım ki acaba? O bombayı oraya attım öyle. Neyse, olur böyle kazalar be bro. Oha. Lan adamlar var. Okey. Oğlum çağırmada adamlar varmış ya. Dur şimdi. Ha, gördüm seni kanka. O beni görmedi ama. Çatının üstünde. Tamam. Biri de araçta mı lan? Ha, abi ne yapıyor lan bunlar? Kanka siz ne yapıyorsunuz ya? Yazık oldu size var ya. Oha. Güzel. üç x. Tamam. Lan M G de varmış da neyse. M G oynamayacağım. Benim aracım... Gerçi bunun benzini az ya. Neyse, sıkıntı yok. Aha, bir daha drop attı. Acaba drop'a gelen olur mu ya? Bu evler dolu mu lan diyecektim. Burası boş ama. Şimdi çoktan sıkan olurdu bana. Abi fena kastı. Adam mı var la yakınlarda? Bak. Lan buggy. Aha. Aha bageli gidiyor bageli. Aha bageli gidiyor. Neyse o gitsin ya, ben şuraya gideceğim. Oha. İçeride adam var lan, gördüm vallahi. Bunlar kaç kişi acaba?
Bir dakika. Oğlum ne yapıyorlar bunlar? Var ya adamı çok güzel vururdum da. Şurada vurulacak yer olmuyor galiba. Bir dakika. Aha. Geliyor. Diğeri nerede? Aha. Gitti. Bu da gitti. Lan! Çakala bak. Nerede lan o? Aşağı atladı. Abi pompalı mı? Ne var onda? Yat lan aşağıya. Oh be. Korktum ya. Aha alan o tarafta mı? Neyse gidelim bakalım. Adamlar içeriye buggy sokmuş. Aa, güzel. Adamlar var karşıda. İyi ki de ateş ettiniz var ya. Dur şimdi bunlar kendini belli eder ya. Şöyle bir gidelim de. Bunlar tepede büyük ihtimalle abi. Bakalım bir şöyle. Tepede bir yerdeler büyük ihtimalle. Pusuyorlar mı lan acaba? Ya şimdi çıkmak istemiyorum. Kaç kişiler? Orası da büyük bir sıkıntı. Şöyle beklesem abi. Açı alsam. Neyse şöyle bir gidelim abi. Çıkalım bakalım. Aa! Lan oğlum bunlar yılan. Ya bunlardan çok korkuyorum işte de. Aha. Bunlar yılan. Bak tepede biri var. O beni görüyor mu acaba ya? Oha. Lan arkada yiyebilirim de. Şu tepedekini bir alabilsem.
Çok uzakta ya. Lan. Aha, kayada da adam var. Abi ben burada sıkıştım. Lan. Kendimi şuraya atmam lazım. Aynen. Okey. Yoksa dışarıda öleceğim. Ya tepede de biri var da. Ben onların istesem arkasından dolanırım var ya, bir dakika. Ben buradan çıkabilirim değil mi? Kurta dönüştüm ya. İyi çıktık. Güzel. Abi bunlar yılan ya. Bunlar tehlikeli adam ya. Bunlar var ya. Bunlar yılan abi. Bunlardan korkulur yemin ederim. Şuna bak ya. Çakala bak. Sen şimdi bok yemedin mi? Açıktasın be gülüm. La oğlum cana bak. Abi baya yedi o ya. Aha. Rushlamaya giriyor biri. E gel bakalım hadi. Gel. Nereden geleceksin sen? Hı? Adam da açılıyor. Abi bunlar iki kişi mi? Gözünü seveyim. Tamam lan gelin. Bir cam basalım. Tamam. Nice. Burası bitti. Tertemiz ya. Bir dakika şuradan bir cam basalım.
Şimdi burada bir dönüşelim abi. Şöyle biz karşıya doğru bir gidelim. Daha vardı galiba bunlar da. Pusuyorlar büyük ihtimalle. Neyse biz gidelim şöyle bakalım. Aha orada at var. O drop mu acaba, adam mı lan? Aha fişek atmışlar lan gerçi. Lan adam var. Tamam. Güzel. Şimdi acaba alan onları mı verecek yoksa... Aha. Lan hayır. Nereye pusmuş ya çakal adam. Şimdi açılabilir mi acaba ya? Ben bir sis atsam şöyle atacağım. Bir dakika abi, alana göre hareket edeceğim ya. Güzel, at da beni kolluyor. Süper abi. Güzel. Şimdi şöyle gidersek abi bizi vurmaları imkansız gibi bir şey olur. Tamam. Şimdi şurada da birisi var idi. Şimdi evde de birisi var. Bir dakika, ben evi bir bombalayayım abi. Hayır ya, hayır ya. Ya gözünü sevdiğim, manyak mısın? Ben sana bir şey yapmıyorum. Abi her yerde adam var ya. Bak şu solda var. Diğerinden korkuyorum da. Lan oğlum bırak beni la. Allah'ım ya Rabbim var ya. Abi şurada da adam var ya. O bana bakmazsa ben yaşarım. Bakayım bir ha başladı. Yat aşağıya. Lan hayır ya, şansa bak ya.
Abi hayır ya. Lan şansa bak ya. Ben ondan önce sıktım ama ya. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu arada yakında çekilişlerimiz olacaktır. Bilginiz olsun. Royal Pass ve e, U C çekilişlerimiz. Şimdiden yerinizi alın. Yani kanala abone olun. Çekiliş zaten e, başlayacağı zaman I D'lerinizi yazarsınız. İçinizden şanslı kişiyi de evvelallah çıkar. Evet, birinci olamadık yani. Olmuyor ya. Olunca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Neyse, görüşürüz. Kendinize cici bakın. Bir daha, bir dahaki videoda.